Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün Kova burcu için açılım yapacağız. Sevgili kovalar, yükseleni Kova, Güneş burcu ve Ay burcu Kova olan arkadaşlarım. Mayıs ayında seni hangi enerjiler bekliyor? Buna bakacağız arkadaşım. Ee, öncesinde kısa bir duyuru. Duru Yağmur ile Enerjini Yenile kanalımız açıldı biliyorsunuz. Yorumlara ve açıklamalara linkini bırakacağım. Buradan gelen arkadaşlarım, destek olan arkadaşlarım hepinize tekrar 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 teşekkür ediyorum. Ve her birinizi o kanala bekliyorum arkadaşlar. Şimdi o kanalımıza ve bu kanalımıza abone olan bütün arkadaşlarım niyetime dahildir arkadaşlar. Haydi bakalım sevgili Kova burcu. Mayıs ayında genel enerjilerde neler varmış önce ona bakalım. Hmm. Ve toprak altılısı. Evet. <clears throat> Şimdi sevgili Kova burcum. Ee, Mayıs ayında çok fazla işi aynı anda yapman gerekebilir. Bu biraz senin dengeni sarsabilir. Seni biraz strese sokabilir. Ee, birden fazla yükü sırtına yüklenebilirsin. Ee, burada diyor ki yardım alman gerekebilir. Lütfen birilerinden yardım iste, kendine çok aşırı yüklenme dedi. Ve e, ay kartı gördüğün olayların arkasında, yani görünürün arkasında farklı olaylar var dedi. Yani bir şeyler senin gördüğün gibi değil. Bir şeyler senin sandığın gibi değil. Ee, korkuların var. Sandığın gibi mi değil mi öğrenmek için adım atman gerekiyor ama korkularından ötürü adım atamıyorsun. Sen e, bir şeyleri akışına bırak ama akışta kaldığın süreçte de lütfen korkularından arın. Bu korku birinden korkmak değildir de bir olayın neticesinden korkmak da olabilir ve bu enerjiyi içinde çalıştırırsın. Sendeki enerji evrene gittiği için karşı tarafa da aynı şekilde yansır. O yüzden her şeyden ziyade korku enerjisinden kurtulman gerekiyor dedi. Ve sevgililer kartı, bir kararsızlığın var veyahut da bir kararsızlık içerisinde kalacaksın. Kararlarını dikkatle tart. Mayıs ayında ilişkilerin yakın ilişkilere dönecek ee, ve sen o sebepten bir karar vermek zorunda kalabilirsin. Kararlarını tartman gerekiyor dedi ve ateş altılısı diyor ki zafer, iyi haberler yolda Kova burcu. Toplum tarafından tanınma şansın olabilir. Ödül alabilirsin. Ee, onure edilebilirsin. Ee, bu durumları güzel değerlendir. Mayıs ayında bir zafer seni bekliyor dedi ve toprak altılısı diyor ki para, zaman veyahut da çabalarının karşılığını alacaksın. Ee, yeni bir kariyer fırsatı çıkabilir karşına. Krediye başvuru yapabilirsin, kredi alabilirsin, borçları ödemek istiyorsun, onu ödeyebilirsin. Ama yüreğinde sıkıntı olan bu konuyla alakalı ne varsa bir zafer geliyor sana dedi. Evet, şimdi genel detaylara bir bakalım arkadaşlar.
Haydi bakalım sevgili kovalar. Şimdi bu kısımla enerjisi tutan sevgili kova burcum. Bak. Maddi anlamda bir kapı kapanmış veyahut da kapalı bir kapı var ve sen onu açmaya ve açmaya çalışıyorsun. Şimdi Mayıs ayında bir kişiden sana müthiş bir fırsat geliyor. Çok müthiş bir fırsat ama. Çünkü Dünya Kartı ve Kupa Prensi ee, diyor ki nasibiyle gelecek o kişi sana. Belki de bir haberle geliyor. Belki de güzel bir haberle geliyor. Ve Dünya Kartı diyor ki yeni bir uğraşın olacak. Yeni bir kapın açılıyor. Yeni bir yöne yöneleceksin dedi. Bir şeyler dağılmış olabilir hayatında. Toparlamaya çalışıyor olabilirsin. Evraklarla alakalı işin olabilir. Veyahut da işinle alakalı bir dağınıklık yaşamış olabilirsin. Artık dengeye oturacak Mayıs ayında dedi. Ve bu iş anlamında yaşadığın dengenin huzuru hane içerisine yansıyacak. Ve para onlusu kartı maddi ve manevi anlamda bir mutluluk seni bekliyor Mayıs ayında dedi. Sevgili Kova burcu. Devam ediyorum. Evet. Şimdi bu kısımla enerjisi tutan sevgili kovalar. <clears throat> Bak. Şimdi burada diyor ki bir kadın muhtemel olarak yüzde altmış bir kadın tarafından yıkılan ya da bitmiş olan bir ilişkin olabilir. Bu kadın illaki ikinci bir kadın olmak zorunda değil. E, hayatınızda var olan veyahut da aklınızdaki kişiye e, annesi kardeşi de olabilir. Hani size karşı onu farklı yönlendiren veyahut da yönünü sizden çevirmeye çalışan bir karakter de olabilir bu. Şimdi bu kadın e, senin bazı durumlarının sonlanmasına sebep olmuş. Yıkılan kule, bir yıkım yaşamışsın. Belki bir ayrılık yaşadın. Şimdi burada diyor ki bu kadın bu kişiyi yönlendiriyor ama o kişinin arkasında bir de görünmeyen düşmanlar var. Yani senin bilmediklerin var. Bildiklerin var ama bilmediklerin de var. Şimdi bu konuyla alakalı, bu yıkılan kuleyle alakalı bir dileğin, bir isteğin var galiba. Yıldız kartı diyor ki dileklerin gerçekleşecek. Ama nasıl? Mayıs ayında yedili bir vakitte senin ummadığın bir şekilde, hiç beklemediğin bir şekilde. Kapın çalınabilir, telefonun çalabilir, haber gelebilir. Ama senin hayatına ışık gibi düşecek bu. Yani o dileğin kabul olmuş olacak.
O haberleşme şeklinde olacak arkadaşım. Sonrasında da çok güzel bir hediyeyle sana geliyor o kişi. Çok güzel bir hediyeyle. Şimdi o kişi geldikten sonra sen bir tercih yapacaksın. Yani seni affetmeli miyim? Affetmemeli miyim? Senden vaz mı geçmeliyim? Devam mı etmeliyim? Bu biten ilişkiyle alakalı bir kararsızlık durumun söz konusu olabilir. Yani o kişinin gelmesiyle bu kararsızlığı e, sanki daha çok yaşayacaksın. Devam ediyorum. Şimdi bu kısım ile enerjisi tutan arkadaşım. Evet. Şimdi arkadaşlar burada diyor ki e, seninle irtibat kurmak isteyen bir kişi var. Hayatında yeni çıkacak bir kişi veyahut da var olan gitmiş bir kişi ama e, irtibat kurmak istiyor, bir araya gelmek istiyor ama öncesinde bir haber var dedi. Bir iletişim var. O iletişim senin kalbini heyecanlandıracak, kalbin çarpacak böyle. Ee, belki de senin kafanda bitmiş gitmiş bir kişi. Belki şu an diyorsun ki hayır o hayatta gelmez ama hayır diyor, o kişi gelecek. Ee, bu kişi kariyer sahibi olabilir, statü sahibi olabilir, makam mevki sahibi olabilir. Kendi içinde hmm, belli bir e, konuma gelmiş bir kişi de olabilir veyahut da kişilik olarak yüksek kalitede bir insandır. Şimdi bu kişiyle alakalı Mayıs ayında ikili vakitte bir yüz yüze görüşmen olacak. Yüz yüze görüşmeden öncesinde bir haberleşme söz konusu. Şimdi senin de bu kişiye karşı e, kalbin boş değil ama içinde sanki bir şeyler yavaş yavaş sönmeye başlamış. O kişinin gelmesiyle burada diyor ki e, bir aklın karışacak ama sonrasında hemen toparlayacaksın. Hayatını dengeye oturtacaksın. O kişiyi kabul edip etmemek sana kalmış bir şey kesinlikle ama burada kabul edeceğini gösteriyor. Ama bununla beraber aynı zamanda eş zamanlı olarak da maddi bir döngü içerisine giriyorsun. Hazırlaman, tamamlaman gereken evrakların olabilir. Onlarla uğraşabilirsin. İkisi, iki haber eş zamanlı olarak e, gelebilir sana arkadaşım. Devam ediyorum. Şimdi bu kısımla enerjisi tutan sevgili Kova burcum.
Bak yani ne diyeyim arkadaşlar, aşk deyince bana kızıyorsunuz. Hep aşk mı olur, kariyer, ne yapayım bak. Kılıç Prensi ve Kılıç Şövalyesi. Yani adam adam diyorum ama bu kadın da olabilir. Bak dört nala çıkmış geliyor. Çıkmış yani harekete geçmiş. Eylem var burada ama şimdi burada senin de e, Asa Kraliçesi diyor ki boynunu bükmüyorsun, burnunu indirmiyorsun yere. Haklısın ve kızgınsın. Haklı bir kızgınlığın var. Ama Kılıç Kralı o da sana kızgın. O da sana öfkeli. Hatta e, belki de diyor ki aklındaki kişi, sen sebep oldun. Bu, bizi bu duruma sen getirdin kızgınlığı da olabilir. Çünkü e, kafasında çok karışık düşünceler, çok karışık fikirler, e, olduramadığı şeyler var ama sessize almış kendini, durağan bir hayat yaşıyor. Şimdi bu tarafta da senin kafanda inanılmaz soru işaretleri var. E, çok fazla muhakeme ediyorsun. E, gelmeli mi? Gelirse nasıl olur? Acaba gelir mi? Gelirse kabul etmeli miyim? Evet ederim, hayır etmem. Gün gün fikirlerin değişiyor. Ee, şimdi bu durum seni birazcık dalgalı deniz gibi yapmış. Ve o kişi geldiğinde böyle bir öfke patlaması yaşayabilirsin. Burada dikkat etmen gereken şey öfkenin ardı hayal kırıklığıdır. Neyi nasıl istiyorsan o şekilde olması için o şekilde hareket etmen gerekiyor dedi. Aynı zamanda mahkeme kartı e, muhakeme anlamına gelirken aynı zamanda gerçek anlamda reel bir mahkemeden de bahsedebilir. E, mahkemen var ise sana ışık hızıyla yardıma gelen de bir kişi olacak Mayıs ayında. Yani sonuç zafer ama e, bir kişinin desteğiyle bu zafer gerçekleşecek dedi. Peki sevgili kovalar, diğer enerji kartlarımız bize ne söyleyecek bakalım. He, şimdi kova burcum çok fazla bir çok fazla böyle birden fazla bir işte çalışmak zorunda kalabilirsin veyahut da öyle bir durumdasın. Ama diyor ki artık hayatını bir dengeye koy. Senin eğlenmeye de hakkın var. Yani belki de e, kendini çok fazla yoran bir kişisin. Ve e, düşünmen gerekiyor bazı şeyleri. Düşünmek ve içgörü kazanmak için geçici bir duraklama döneminden, duraklama evresinden geçiyorsun. Şu an bir duraklama yaşıyorsan diyor kartım, bu düşünmen için, hislerine kulak vermen için, durumları tamamen yeni bir ışık altında görmeni sağlayan bir uyanış yaşayacaksın. Hayatında ne varsa e, gördüğünün ardındaki gerçeği de görebileceksin. Uyanış kartı aslında bir parça da bu demektir. Ve arkadaşlar e, buradaki kartım diyor ki başkalarını gözetmek ve başkalarıyla ilgilenmekten e, kendinle ilgilenmeyi unutuyorsun. Ailene ve arkadaşlarına duyduğun çok derin bir sevgi var ama e, Yüreğinin peşinden gitmiyorsun. Başkalarının işi için uğraşıyorsun, kendin için uğraşmıyorsun. Ee, birazcık kendinle ilgilen, birazcık yüreğinin peşinden git ve sezgilerine de güvenmen gerekiyor Mayıs ayında dedi. Ee, ve aşıklar kartı arkadaşlar, ee, gerçek ve derin bir aşk, e, samimi ilişkilere kucak açman gerekiyor. İlişkin var ise, bittiyse, burada diyor ki aşıklar kartı sana elini uzatacak. Sen de yüreğindeki seçimi yap. İlişkin yok, aklında bir kişi var veyahut da hiç kimse yok. Ee, yeni samimi bir ilişkiye başlayabilirsin dedi. Ee, ne istiyorsun? O seçimi önce yüreğinden yap, ondan sonra cevap ver dedi. Ve e, dinlenmen gerekiyor dedi Kova burcum. Ee, çok çabalamış, çok uğraşmış bir karakter olabilirsin. Burada diyor ki e, bırak, müsaade et hayatındaki insanlara sana birazcık yardım etsinler. Yükünü birazcık hafifletsinler. Ya değilse çok fazla stresten dolayı yaşayacağın sağlık sorunların olabilir dedi. Yani üçüncü gelen kart ve diyor ki kendine dikkat et. Evet sevgili kovalar, ben ne yapmalıyım diye soralım. Koşulsuz sevgi geldi arkadaşlar. Bu ne demektir biliyor musun? Karşındaki kişi seni gerçek aşkla seviyor. Sen diyor ki sen, sen baktığın her yerde o aşkı görüyor musun? Baktığın her yerde onu görüyor musun? Eğer öyleyse seninki de gerçek bir aşk. Ama onunki gerçek bir aşk dedi. Ve e, lütfen kırıldığın, kızgın olduğun, kırgın olduğun insanlar varsa onları affet. Başkalarını ve kendini eğer affedersen huzurlu ve dingin bir yaşamın kapısını aralayacaksın dedi. Ve e, hayatının her anını dolu dolu yaşaman gerekiyor Kova burcum. Anı yaşa. Anı yaşarsan, daha sonrası için çok fazla kafanı yormazsan her anından dolu dolu lezzet alacaksın dedi. Evet sevgili kovalar, kolektifin en yüksek hayrına olsun. Her iki kanalıma da abone olan arkadaşlarım şifa olsun inşallah. Beğendiyseniz bir beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.